Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte benim sıklıkla evde yapmış olduğum bir tavuklu mantı dediğimiz yemeğimiz var. Çok basit, çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Şimdi sizlere onu paylaşmak istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, burada görmüş olduğumuz bir tavuk göğsü var. Haydi haydi yetiyor. Onun haşlayıp süzdüğümüz suyu var. Baharatımız çok az, karabiber, köri ve tuzumuz ve hazır yufkamız var. Ben dört tane yufka, benim tepsim büyük olduğu için yeterli geliyor. Şöyle benim büyükçe bir tepsim var. Öncelikle bu baharatlarımızı şöyle tavuklarımıza şöyle bir gezdirelim. Ondan sonra yufkalarımızın arasına bunu serpiştireceğiz. Körünün miktarı çok önemli. Eğer fazla gelirse bu sefer ağırlaştırabilir. Onun için çok fazla kullanmıyoruz. Şimdi tepsimizi şöyle dibine tereyağıyla şöyle bir yağladık. Altına serdiğimiz yufkamız önce şöyle bir düz olacak. Arasına hiçbir malzemeye gerek yok. Kuru kuru fırınlayacağız. Çıktıktan sonra haşlamış olduğumuz tavuğun suyunu gezdireceğiz çünkü. Şöyle ikinci yufkamızı parçalayalım. Şöyle gelişi güzel. Tepsimizi kaplayacak şekilde yerleştirelim. Dediğim gibi o kadar pratik ve kolay ama bir o kadar da lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. İkinciyi de şöyle koyalım. Eğer tepsiniz küçükse üç yufka rahatlıkla yeterli olacaktır. Biz bunu çok yediğimiz için büyük tepside yapıyorum.
Evet, görüldüğü gibi böyle ikinci yufkamızı da iyice parçalayarak tepsimizin üzerine yerleştirdik. Şimdi şurada elimi kullanacağım. Aralarına parçalamış olduğum tavuklarımı, şurada kalmış iki tane büyük, onları ayıralım. Şu kalan yufkalarımızı da yine üzerini kapatacak şekilde şöyle parçalayalım. Şunu bir bütün olarak şöyle kapatalım. Kenarlarını da şöyle kıvıralım. Gördüğünüz gibi bakın hemen beş dakikada hazır hale gelecek. Şimdi bu durumdayken ben onu küçük küçük şöyle kare parçalara keseceğim ki piştikten sonra kesmesi biraz daha zor oluyor. Kırılması daha fazla oluyor. Onun için şimdiden hazır hale getireceğim. Böyle küçük küçük kare halinde kesersek çatalımıza daha kolay gelecektir. Yemesi daha kolay olacaktır. Gördüğünüz gibi böyle küçük küçük kareler halinde kestik. Şöyle üzerine çok az eritilmiş olan tereyağımızdan, çok fazla değil, gezdirelim. Evet, yeterli. Şimdi bunu önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımızda iyice kızarana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mantımız pişti. Şu anda çıtır çıtır sıcak, görüyorsunuz. Şimdi bunun üzerine kaynatmış olduğumuz tavuğun suyunu şöyle gezdireceğiz. iki iki buçuk bardak kadar kaynatmış olduğum etin suyu yeterli geliyor. Siz tabii ki bunu ölçünüze göre değerlendirebilirsiniz. Daha küçük tepside yaparsanız daha az su gider. Şimdi bunu bu şekilde bir on on beş dakika suyunu çekmesi için bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mantımız hazır. Şimdi bunun üzerine yoğurtlu sarımsağımızı şöyle gezdirelim. Üzerine de kırmızı biberli tereyağımızı şöyle gezdiriyoruz. Nefis oldu. Mutlaka deneyin. Eminim çok seveceksinizdir. Çok lezzetli, çok hafif, çok pratik bir tarif oldu. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.